Şimdi bakın, AK Parti'nin burada bir utanç tablosu var. Burada kimler var? Geçmiş dönemlerde bakanlık, bakan yardımcılığı, milletvekilliği yapmış isimler var. Ben buradan parlamentodan seksen altı milyona sesleniyorum. Bakın, Ulaştırma Eski Bakanı Cahit Turhan, Kuzey Marmara Otoyol İşletmesi'nde C E O. Tarım Eski Bakanı Bekir Pakdemirli, Albayrak Yönetim Kurulu Başkanı üyesi. BİM'in de başkanıymış. Ekonomi Eski Bakanı Nihat Zeybekçi, Turkuaz Motorlu Araçlar Şirketi'nin ortakları. İ B B Eski Başkanı Mevlüt Uysal, Halkbank Yönetim Kurulu üyesi. Enerji Eski Bakanı Taner Yıldız, Rönesans Holding, ihale verdiğimiz, en büyük ihaleleri verdiğimiz şirketin şu anda yönetim kurulunda. Ticaret Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, Emlak Katılım Yönetiminde. Eski Bakan Nurettin Canikli, Albayrak grubunda Başkan Yardımcısı. Naci Ağbal, Aksa Kazancı Holding'de. Mali Eski Bakanı Lütfü Elvan, Kalyon Holding Yönetim Kurulu'nda. Daha gidiyor gidiyor Vecdi Gönül, Abdülkadir Aksu Vakıfbank'ta gidiyor. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bunlar önemli görevlerde bulunmuş, milletvekilliği yapmış, bakanlık yapmış. Önemli isimler. Ama neden AK Partili olup da görev yapıp da hiçbir fani açıkta kalmıyor? Bakın, arkamda bulunan üniversite öğrencileri ya da Boğaziçi'ndeki kardeşlerimiz, yakında bunlar mezun olacak. Hepsi birkaç dil biliyor. Hepsi önemli okulları bitiriyor. Hepsi Türkiye'de sınavlarda ilk bin, ilk iki binde dereceye girerek sınavlarını kazanıyor. Ama bu gençler değil, eski milletvekilleri, eski bakanlar, eski belediye başkanları üç dönem kuralından sonra önemli görevleri. Bu vicdani mi? Bu utanç tablosu, bakın bu yirmi iki yılın utanç tablosu. Söylüyorum. Bu isimlere C V'lerinde en az beş misli fark atacak gençler ise cezaevinde. Hala Boğaziçi'ndeki arkadaşlarımızdan cezaevinde olanlar var. Ha bu ülkede üniversite sınavlarında ilk yüze, ilk ona giren arkadaşlarımız demir parmaklıklar arkasında, bakan olup, milletvekili olup yıllarca görev yapanlar da şirketlerde, kamu kurumlarında yönetici. Bu gerçekten utanç verici bir tablo. Bak çok güzel bir şey söyledi. Büyükşehir iştiraklerinde eğer bir tane eski milletvekili ya da bakan varsa gelin burada konuşun. Gelin burada konuşun. Olmaz. Olmaz. Şimdi adaletten, adaletten başladık, sosyal adaletten başladık. Gelelim Türkiye'nin durumuna. Altındağ Belediye Başkanımız Şimdi bu belediye başkanı birçok olayda gündemde, sendika başkanını yumruklar, greve gelen işçileri döver, belediye memurunu darp eder. Ama en son Bolu'da bir villa yaptırıyor. otuz tane belediye işçisini alıp villasının inşaatında çalıştırıyor. Sadece, sadece bununla yetinmiyor, bununla yetinmiyor. Kepçesi tam oturuyor aslında, ondan işi o. Kepçesi, hortumu, kazması, güresi, küreği, belediyenin tüm malzemelerini oraya götürüyor. Şimdi bunu niye söylüyorum? Dün Mehmet Şimşek olayından bahsettim. Gerçekten vahim bir durumdu. Muhalefetten herhangi bir belediye başkanının bu görüntüleri çıksa, bir tek işçiyi götürse, kendi özel iş yerinde ya da villasında çalıştırsa sabah altıda kapısını polis çalar. Şimdi soruyorum. Hepiniz gördünüz bu görüntüleri. Vicdanen rahat mısınız? Niye sabah saat altıda Altındağ Belediye Başkanı'nı savcılık talimatıyla emniyet görevlileri gözaltına almıyor? Sayın Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının, Şişli Belediye Başkanı'nın, Esenyurt Belediye Başkanı'nın, birçok belediye meclis üyesinin bir tek böyle bir görüntüsü var mı? Bir tek buna benzer bir dosyada delil var mı? Yok. Ama maalesef ki bizim ülkemizde defalarca meclise söyledim, söylemekten de bıkmayacağım. İktidar partisinin belediye başkanıysan ya da onun üyesiysen suç işleme özgürlüğün var. Eski ilçe başkanı polise saldırır. Eski il başkanı jandarmaya saldırır. Ya da belediye başkanı işçilerini özel villasında kullanır. Belediye iş makinelerini Bolu'ya götürür. Yargılama olmaz. Dün Mehmet Şimşek örneğini verdiğimde kızdılar. Açıklamalar yaptılar, tweetler attılar. Bir kez daha söylüyorum. Bir ülkede Maliye Bakanı ortağı olduğu bir kişiyle uçak seyahati yapıp ortak olduğu kişi on bir milyarlık bu ülkede ihale alıyorsa bu utanç verici bir meseledir, bu incelenmelidir. Bu soruşturmalıdır. İşte bir komisyon kurup meclis bunu araştırmalıdır. En az burada sayabileceğim beş tane bakanın büyük rezaletleri ortaya çıktı. Kendi şirketinden, kendi yönettiği bakanlığa mal ve hizmet satan bakan ortaya çıktı. Saat hediye edenler ortaya çıktı. Rüşvet alanlar ortaya çıktı. Ama hiçbirini bu mecliste soruşturamadık, araştıramadık. Ama suçsuz, günahsız insanlar yargılanıyor. Şimdi üzülerek söylüyorum ki on dokuz Mayıs darbesinde Suçsuz, günahsız birçok insan cezaevinde. Şimdi hala bu ülkede Yeni Akit, Yeni Şafak, T G R T yani iktidara yakın kanallar çok kirli algılar yapıyor. Dün bunlardan bir tanesi yapıldı mesela. Ekrem Bey'in bir evde cep telefonu çıkmış. Bugün savcıyla görüşüldü. Savcılığa avukatlarımızı yolladık. Savcının dediği şey şu. Böyle bir şey yok, böyle bir açıklamamız yok. Bir evde bir telefon bulundu, o da açılamadı, o da Ekrem Bey'in olup olmadığı belli değil. Peki, adil yargılamayı etkileme suçundan, bakın bir kez daha burada ismini veriyorum. Cem Küçük, Yeni Şafak, Yeni Akit, bu gazeteler, bu televizyonlar neden yargılanmaz? İşte gördüğünüz gibi suç uyduruyor. seksen altı milyonun önünde insanları hedefe koyuyor. Ha, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı delil toplamadan talimatla İ B B Başkanı'nı tutuklayıp şimdi delil toplamaya çalışıyor. Son olarak şunları söyleyeceğim bakın. Yıllarca ceza avukatlığı yaptık. Burada çok çok önemli meslektaşlarımız var. Emniyette ifadesini alacaksın, savcılıkta ifadesini alacaksın, avukat huzurunda ifadesini alacaksın. Sonra o şüpheliyi çağıracaksın. Eğer ifadeni değiştirmezsen ölene kadar burada yatacak deyip tehdit edeceksin. Ve ek ifadesini alıp bunu etkin pişmanlıktan yararlandırmaya çalışacaksın. Bu savcılığın bir anlamda mafya usulü delil toplama şeklidir. Bu bir suçtur. Ben yargıya falan ayar vermiyorum. Yargı siyasete ayar veriyor, meclis ayar veriyor, bizlere ayar veriyor. Yargı bugün darbe yapıyor. Yargı cezaevindeki insanları ansızın bir gece yarısı alıp yanına çağırıp şu ifadeyi vereceksin diyor. İfadeyi beğenmiyor, bir hafta sonra bir daha çağırıyor. Ondan sonra da tahliye ediyor. İfadeleri alabiliyoruz. Biliyorsunuz ki ifadeleri, raporları, bilirkişi raporlarını alabiliyoruz Leyla Hanım. Onları görebiliyoruz. Onları herkes görebiliyor. Son olarak şunu söylüyorum. Türkiye'de adalet, daha doğrusu adaletsizlik hep muhalefete uğruyor. Bizim belediye başkanlarımız, bizim bu meclisin milletvekili, muhalefetin gazetecileri, televizyon kanalları, hepimiz baskı altındayız ama A K P'liysen belediye ile villanı ortak işletebilirsin. A K P'li bakansan ortağına ihale verdirebilirsin ve bunların hiçbiri sorgulanmaz. Bunlar utanç verici bir durum, utanç verici bir günler ve hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi grubu da milyonlar da bunu kınıyor ve gerçekten üzüntü verici bir durum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Sayın Başkanım, insanlar işlerini yapıp çalışıyorlarsa bunu utanç tablosu diye sunmak ne zaman utanç tablosu oldu ilginç bir şey. Çalışıyorlar insanlar, siz bunları alıp bir tablo haline getirip al utanç tablosu diye sunuyorsunuz. Hiç yakışmıyor.
Tabii holdingler.
Tabii şunu demem lazım sanırsam, kendisi tekmeyle mahkeme basıp hakimi de parmak sallayarak tehdit eden bir hukukçu milletvekili olarak kendisine Sayın Ali Mahir hakimim mi demem gerekiyor doktor olarak? Siz hakimsiniz. Yok. Siz avukatlık yapmıyorsunuz. Şu anda siz çok açık ve net hakimlik yapıyorsunuz burada. Dün de aynı şeyi yaptınız. Kendiniz delilleri ispatlayıp, çürütüp, yalanlayıp veya kendinizce oluşturduğunuz bir takım tablolarla insanları yargılayıp utanç tablosu diye sergilemeyi marifet biliyorsunuz. Bunun adı da ne hukukçuluktur, ne avukatlıktır, ne de adalettir. Yaptığınız işin elle tutulur, söylediğiniz söylerin hiçbirinin hiçbir anlam ifade etmediğini çok çok iyi biliyorsunuz. Ha, üniversiteli, beni dinleyin.
Bu halde olmazdı.
on dakika, on beş dakikadır sizi dinliyorum. Üniversiteli gençlerle ilgili, üniversiteli gençlerle ilgili üzüntülerinizi dile getirdiniz. Sizin meşhur belediye başkanınız Kıbrıs'ta bir üniversiteden usulsüz bir şekilde, hangi üniversite oldu da muamma, İki üniversiteden birinden birinden hangisi ise belli değil, yatay geçiş hakkı olmadığı halde usulsüz bir şekilde yatay geçiş yapıp onca gencin hakkını yediğinde bunun bunun hesabını nasıl vereceksiniz?
Belli belli.
Bunu hangi üniversite gencine, üniversite gencine ancak anlatıyorsunuz? Hiç kusura bakmayın, orada usulsüz bir yatay geçiş olduğunu, orada orada bir takım
Yaptıklarınıza bakın. Başkanım duyamıyoruz.
Bakın sizin sizin grup, siz konuşurken biz bir şey demedik. Konuşmadık.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Sayın Usta bir saniye.
Konuşmadık, dinledik. Böyle böyle bir usul yok.
Sayın Usta bir saniye.
Kaç tane kaç tane gencin hakkını yediğinizi çıkın da açıklayın, görelim sizi. Ha, İmamoğlu'nun villasının önünü kamulaştırmak için yüz elli yüz elli üç milyon T L ödenecek.
Yalan.
Oradaki ağaçlar da kesilecek. Hepsinin görüntüleri de var, belgeleri de var. İstanbul'da şu anda musluklarından akan çamurlu suyu içiyor. Neden?
Yok hiç.
Aslında pardon, çamurlu su demeyip de ne demeliydik? Şey, çikolatalı süt falan mı akıtıyorsunuz? Renkleri böyle kahverengi bir su akıyor musluklardan. Ve evet, biz biz yaptığımız arıtma tesislerini işletilsin diye teslim ettik. Ama siz temel atmama törenleriyle bu arıtma tesislerini de işlemez hale, mevcutları da işlemez hale getirdiniz. İSKİ'nin kanalizasyonuna yapmadığınız yatırımlardan dolayı attığınız denize döktüğünüz o kanalizasyon çamurunu neyle nasıl açıklayacaksınız? Neden bu hizmetler yapılmıyor? Tek bir sebebi var. Çok açık ve net.
Milletin hizmetine sunulması gereken bütün yatırımlar, bütün paralar maalesef birilerine peşkeş çekilmiş. Şimdi de bunun hesabı soruluyor. Bunun hesabı sorulunca da bunun hesabı sorulunca da mahkemelere buradan meclisten Ali Mahir Bey, Sayın Avukat Ali Mahir Bey, Sayın Hukukçu Ali Mahir Bey buradan ayar vererek içerideki bilgileri de almadıklarını söylemesine rağmen herkesi tehditle, baskıyla korumaya veya kendini kurtarmaya çalışıyorsunuz.
Anayasa ihlali.
Bunların hiçbirinin bir anlam ifade etmediğini çok çok net biliyorsunuz. Dün bir fotoğraf sallıyordunuz. Buyurun. Bir tane özel jete bindiğine dair fotoğraf yoktur dediğiniz Sayın İmamoğlu'nun, buyurun. Dosyasında böyle bir tane fotoğraf bulamazsınız dediniz. Buyurun.
İhale verdiği müteahhitin özel saptırmayın.
Binmiş, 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 çok da güzel kullanmış.
Saptırmayın.
Hem de mevcut belediye başkanı iken kullanmış bunu. On defa söyledim. Sayın Ma- Maliye Bakanı defalarca açıkladı.
Vermemiş ama ona.
Ben de tekrar söyleyelim. Bakan olmadığı dönemde bindiği bir uçaktan dolayı iki gündür sanki bakanlığı döneminde yapmış işmiş gibi göstermeye çalışıyorsunuz.
Uçaktaki on bin liralık
Çok açık ve net görünüyor. Bakan değilken bindiği bir şeyden bahsediyoruz. Çok açık ve net. İmamoğlu'nun bindiği özel jetler hem de belediye başkanı iken. Bunları açıklamak zor tabii ki. Bunlara girmek zor. Sizin yaptığınız şey, sizin yaptığınız şey bir takım yalanlarla ve dolanlarla kendi kirlerinizi ve çamurlarınızı böyle örteceğinizi zannediyorsunuz. Başkalarına da bir takım algı ve operasyonlarla, iftiralarla kendinizi haklı göstereceğinizi düşünüyorsunuz. Her şey ortada çok net görünüyor. Siz görmek istemiyorsunuz, kafanızı da kuma gömüyorsunuz. Buyurun kafanızı gömmeye devam edin. Size diyecek başka bir sözümüz yok. Ama bugün önemli bir gün. Çerkes sürgününün yıl dönümündeyiz. Terör örgütü silahları bırakmış, kendini feshettiği bir süreçte terörsüz Türkiye hedeflerine saldıranları hiçbir şekilde samimi bulmuyorum. Terörsüz Türkiye önemli bir süreçtir, çok kıymetli bir fırsattır. Bu kardeşliği bozmaya kimsenin gücünün yetmeyeceğini canı gönülden inanıyorum ve bu kardeşlikten, bu terörsüz Türkiye'den insanların neden korktuğunu, neden çekindiğini anlayamıyorum. Bu ülkede yapılan her şey, yapılan her tür çalışma bu ülkenin insanlarına, bu ülkenin kardeşliğine ve güzelliğine, barışına hizmet etsin amacıyla yapılıyor. Terör örgütü silah bırakmamışken işbirliği yapanlar, altılı masaya oturanlar dönüp o zamanki hallerine baksınlar. Bugünkü süreci baltalamaya da lütfen kalkışmasınlar. Bunların hiçbiri samimi bir duruş ve davranış değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama faaliyetleriyle yükümlü bir yer. O yüzden tekrar Sayın Başkanım, buraya bir takım iddialarla gelip sonrasında eline uyduruk belgeleri alıp, tabloları alıp burayı bir mahkeme sürecine veya bir yargı sürecine ve infazsız bir yargı sürecine çevirmeye kalkışanların da artık bunu yapmaması gerektiğini tekrar hatırlıyoruz. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Hiç yapılmayacak bir şeydir. Bu usule ve esasa hepimizin sadık kalması gerekiyor. Biz bu sebeple bugüne kadar bakın yürütülen yargı süreciyle ilgili hiçbir yorum yapmadan geliyoruz. Ama habire bir takım fotoğraflarla çıkıp kendi ayıplarını ve yanlışlarını, kusurlarını örtmeye çalışanları da artık sessiz kalmayacağız. Teşekkür ederim başkanım.
Bak Sayın Başarır, Sayın Başarır dün de konuştuk. Dün de konuştuk.
Ben kendi ağzıma almadım. Üç kez benim adımı alarak benim
Ya ben bakın bu, bu, bu bir müzakere yöntemi olamaz. Yani yanlış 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 bir yöntem arkadaşlar. Grup başkan ve siz tecrübeli bir siyasetçisiniz. Grup başkan vekillerine niye söz veriyoruz? Her parti kendisiyle ilgili, kendisi açısından önemli gördüğü meseleyi meclisin gündemine, milletin gündemine taşısın diye. Ama bu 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 ila nihaye sürdürülemez. İla nihaye ben bunu
Burada birazdan her yerinde bana söylerim. İsim veriyor, isim veriyor. İsim vermesini kesinlikle.
siz yani herhangi bir şey siz de
Hayır Başarır dedi. Böyle şey olur mu?
şimdi Sayın, Sayın Başarır, bunun müsaade ederseniz bunun sonu yok.
Ben kendi kendi grubumla ilgili ne söyledim?
Yani bu
Sonu yoksa o zaman ismimi vermeyecek. İddiada bulunmayacak.
akşam tamam, bundan sonra değerli arkadaşlar, bundan sonra kimse birbirinin ismini vererek konuşmasın.
Ya ben buna cevap vermek zorundayım.
Şimdi müsaade ederseniz gündeme geçiyorum.
Sayın Başkanım, İnan bana.
Şimdi başkanlığın genel kurula sonuçları vardır. Olmaz ama dün bunu dün de konuştuk. Ya ben ya bir hayır kimsenin kimsenin kimseye
Mehmet Şimşek'in avukatı mı kendisi?
ya bakın bakın böyle bir müzakere yöntem yok.
Başkanın avukatı mı kendisi?
Ya o da o da kalkıp size falancının avukatı mı dese olur mu ya?
Şahsıyla ilgili hiçbir şey söylemedi.
Beş dakika ara veriyor.